Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve ben Brawl Stars'a yakın zamanda başladığım için çok da güçlü değilim. Lütfen yorumlarda dalga geçmeyin. Ve 1000 kupa olmama çok az kaldı. Şuna bakın. Şuna bakın, çok az kaldı. 20 kupacık falan kaldı. Neyse, oyunumuza başlayalım. Ne oynasak? Duel olmaz. Knockout olmaz. Ha, ay çıktım. Bu olsun. Hadi bakalım, let's go. Evet, oyuncu bulunsun artık. Heh. Genellikle geberiyorum bu boss sinirlenince. Sinirlenince geberiyor. Oo, arkadaşımın en sevdiği karakter var burada. Bence yener. Gel. Ha, bomba atıyor. Şimdi saldırayım. Geber. Gebertme beni ha. Bir dakika kalmış öfkelenmesine. Bak, bana bir tane vurup kaçıyor. Korkuyor sanırım bence. Hadi gel dostum, birazcık kavga edelim. 2000'er 2000'er vuruyorum resmen buna. Hadi gel, özel güç vakti dostum. Aa! Geberiyorum. Şurada kalayım. Aa. Aa, sinirlendi boss sanırım. Daha süresi dolmadan sinirlendi. Lan hareket edemiyorum ha. Gelme. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Boş yere yürüyor. Evet, hadi boss öl artık, geber. Öl. Bir ölmedim be. Aa, boss sinirleniyor, ben kaçar. Bir sinirlensin, ondan sonra gelirim. Siniri geçince gelirim ben. Aa, olamaz. Şimdi boss çok sinirli. Bakalım ne yapacak bize. Menzilini falan atmıştır. Gel. Lan çok vuruyor sinirlenince. Aa! Oha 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 oha. Geberiyoruz, ben kaçıyorum. Canım da olsun. Ha. Hadi gel. Allah. <gasps> Lan güçlü vuruyor, güçlü vuruyor. Hayır. Ah. Hadi yaparsın. Sıkıştırdı beni pislik boss.
Hadi. Hadi beni 1000 kupa yapabilirsin. Heh, tam geldim. 2000'er 2000'er bunu gebertmeye çalışayım. Hı. Aa! Korkmuyorum, korkmuyorum lan. Sonsuza dek savaşacağım. Ölürsem de öleyim. Sanırım geberiyor birisi daha. Lan savaşma savaşma, gebereceğim. Öleceksin öleceksin. Canın da olsun bir. No. Arkadaşlar. Bu sinirlenince çok kötü oluyormuş da benim haberim yok. Ben kaçar. Oha oh. Oh my god. İyi beni uzaya fırlattın. Uzaya fırlattın beni iyi. <gasps> Kimse beni iktiremez lan. Lan hiper şarjım olsaydı bunu gebertirdim ama. Hadi. Hadi dayanırsın Ruffs. Sanırım geberdi. Sen kaç, sen kaç. Lan sana geliyor, kaç. Heh. Tek attım derken. <gasps> Beni iktirdin mi yoksa sen? Wow. Özel gücüm açmıştım. Açılmıştı özel gücüm. Bu sen kaç. Canın senin. Açayım şimdi ben. Şimdi gel geberim. 2000'er 2000'er vuruyorum. Çok kolay. O yüzden. <gasps> Sanırım kaybedeceğiz. Hadi yaparsın Ruffs. Hadi 1000 kupa olmalıyım. Hadi. Aha, ben de hep geberiyorum. Oyunda ilerlemem gerekiyor 1000 kupa olmam. Bir de 1000 kupa olda olayım da. Edgar'ı açmak istiyorum. Edgar. Edgar. Gel.
Hadi gel, iki taraftan da saldırıyorlar sana şimdi. Dur ben kaçayım, 2000 canım kaldı. Of. Oha. 110.000 vurmuşum. Jackie'yi mi alayım? Bir dakika, oyun dondu. Jackie'yi mi alayım yoksa buz mu?
I dive, people stay alive.
Kaç vuruyor buz? 700. 1600. 1900. Tabii ki de bu. 1900 vuruyor Jackie. Jackie sen nesin böyle? Bu arada dükkana 599 taşa, işte 550 taşa kit gelmiş. 550 taşı olan alabilir. Kit çok güçlü. Arkadaşım da kite bile güçsüz diyor. He, şu an sinirli değil iyi. Lan ben boss'a girmişim. Boss fazla kupa verdiği için. Boss kupa veriyor mu ki? Yeni açtım bunu. Aa, biri geliyor, ben bunu geberirim. Ay, iki vuruşta öldü. Hadi ıskala ıskala. Iskala. Neredesin lan bossçuk? Bossçuk. Hadi gel. Gel. 2000. Oha oha, hızlı vurdu. Elim takılıyor. Hadi gel. Gel de biraz kavga edelim. Tekte öldü. Aa. Aa, arkadan biri geliyor. Aa, geber lan. <gasps> No, no. Bir dahaki sefere oynamayacağım bunu. İşte geber. Zorluk usta diyor. Zorluğunu azaltamıyor muyuz ya? Hep geberiyoruz zorluk usta olduğu için. Yeah.
Bu sefer başka bir şey istiyorum. Ne olsa başka bir şey. Bu olmaz. Düello hiç olmaz. Bakın günün adayları ve günün kazananı 1000 kupada açılıyor. O yüzden 1000 kupa yapalım. 1000 kupa olana kadar bu video bitmeyecek. Ne olsun? Acaba elmas kapmaca mı? Düello mu? Knockout mı? Knockout. Hadi bakalım. Açıl susam açıl. Karşı takımda Emz var. Bizimkiler de güçlüymüş. Aramızda Godzilla var. Bak Emz geliyor, onu gebertmem gerekiyor. Acilen. Bak seni geberttim ama. İki vuruşta geberdim. Çok kolaydı kardeşim. Ben... Aa, yine aynı yerden geliyor. Geberecek şimdi, geberecek. Gördün mü ne kadar kolaydı? Jackie ile çok kolay. Oh my god, 8 kupa mı? Yes, kademe 14 oldu. 1000 kupa oldum mu? Çok az kaldı. Bir tur daha oynarsam 1000 kupa olacağım. Hadi arkadaşlar. Oynayalım. Kazanırsak 1000 kupa olacağız. O yüzden artık çok heyecanlıyım. Rank. Karşı takım öncekiyle aynı resmen. O yüzden gebertiriz. Karşı takımı. Bakalım buradan biri gelecek kesin bu arada. Burak. Lan. Uzak menzil olmaz. Uzak menzil hiç olmaz. Heh. Tam öldü. Lan bizim hala herkes var. Bence Emz geberir. Hadi gel buraya. Birazcık kavga edelim. Lan. Of, geberiyorum ben, kaçayım. En önemli karakter benim. Yes. Türk oyuncu Rüzgar yazacaktım, yazamadım, sığmadı. Lan saklanayım, can can bitme, can can bitme. <gasps> Ben kaçar. Anam. Bu da 1900 vuruyor. Heh. Kazandık. Bakalım 1000 kupa eğlencesi nasıl olur?
Ve 1000 kupa olduk. Yeah. Yeah. Tam yeni sezon açılmış. Ben savaşçıları yükselteyim. Tam ne yükselteyim? Hiçbir şey. Yine etkinlik neymiş? Bunlar. Oo. Godzilla. Ne oynasak ki? 1000 kupa olduk. Lan ne zaman efsanevi şey geliyor? Oho, 3000 kupa. Oha. Gizemli 5000 kupada açılıyor. Şimdi 10.000 kupa. Efsanevi 10.000 mi? 10.000 mi? Huh, 10.000 kupa ne be? Huh. Huh. Neyse. Godzilla hiç olmaz. Hep kaybediyoruz. Knockout. Hadi bakalım. 1100 olur mu? 1100. Hadi. Bom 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 bim bom bom bom. Allah, Edgar geliyor. Edgar'a geberiyor. Bombacı mülayimler geliyor. Bombacı mülayimler. Güçlüymüşler la. Çok güçlüler. İyi, Edgar ölmüş bu arada. Şu bombacı mülayim de ölse tam olacak. Ben geberteceğim ama onu. Gel buraya. Lan. Bam. Hadi. Allah Allah. Oh. Tamam, Edgar çok kolaymış. Bırdı bırdı bırdı, gel buraya bırdı. Hadi yaparsınız. Yes.
Eğer ben ölürsem tehlikeye girersiniz bu arada. Ben çok vuruyorum. <gasps> Kimse bana bomba atamaz. Nerede o bombacı mülayim? Bombacı, bombacı, bombacı. Tam bu geberdi. Oo, kaç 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 dostum kaç, yoksa gebereceğim. Tek mi kaldım yoksa? Yes. Videoda 1000 kupa oldum. Ah, hediyem açıldı yeah. Neymiş? Oo. Hadi. Süper Ender. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Evet. Knockout çok kolay. Knockout oynayak. <laughs> Ses geliyor. Türk oyuncu. Hadi yaparsın Türk oyuncu. Şunun canı fazla. Az canı olanları geber. İlk önce boğuyu gebertmem gerekiyor. Oh my god, tek yedim. Huh. Aa, özel gücümü kime kullansam? Tam buraya dağılmışlar. Oo. Of, öldüm. Kupa? Yok. Hadi. Aa. Dur, dur ben şuradan geleceğim. Geber geber. Geberdi. Ha. Ben Frank'tan bile güçlüyüm şu an.
Let's go.
Showtime.
Hadi kaç kişi kaldı? Bir kişi. O kim? Ben. Yes. Ben kazandım. 10.000 vurmuşum. Oha. Çok vuruyorum bu karakterde.
Out of my way, jabroni.
Evet, gelsin kupalar gelsin. Gelsin kupalar gelsin. Ve 20 dakika. Evet. Karşı takım güçlüymüş ha.
Time to go to work.
Gel. Tam öldü. Ha, ben tek kaldım.
Why I order.
Of. Hadi. Hadi geber. Öl. Yes. Dur şeyim dolsun. Heh, dolsun. Heh, tamam. Gel. Of. Öldüm.
Let's go kick some.
Bir tur daha oynak. Bir tur daha, ondan sonra bye. Hadi.
Out of my way, jabroni.
Go. Hadi lan hadi. Heh, tamam. Üç taraftan başka kişi geliyor. Şu geberir, bu geberir. Tamam.
Jacked up Jackie does it again.
Hadi bakalım. Özel gücüme kim karşı gelecek?
Oo, tek Jessie kaldı. Jessie vs Lily. Kim alır? Jessie alır. Jessie, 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 Jessie. Dur, oraya saklandı Jessie. Ölme Jessie. Jessie. Yes.
Wicked good. Out of my way, jabroni.
Evet. 1020 kupayı da geçtik. Ve hepinizi görüşürüz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.